Arkadaşlar, hepinize selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Şimdi sizlere açıkçası anlatmak istediğim konu Polonya'da Türk olmak. Polonya'da Türk olmak nasıl hissettiriyor? Türkiye'den gelen arkadaşlarımız burada nasıl hissediyor? Almanya kadar Türk komünitesi oldu mu? Yoksa hala az mıyız? Burada zorlanıyor muyuz? Polonya'da lehçe dili zor mu? Buradaki insanlar ne kadar zorluklar yaşıyor? Bunlarla alakalı sizlere bilgiler aktarmaya çalışacağım. Yardımcı olmaya çalışacağım açıkçası. Ama şunu söylemek istiyorum net bir şekilde. Açıkçası Polonya'da yaşayan Türkler olarak burada açıkçası çok fazla bir kalabalıklığa sahip olduk neredeyse. Şimdi Berlin'deki gibi, Almanya'daki gibi bu kadar çok fazla Türk yok. Ama şu anda burada da gerçekten yeteri kadar Türk olmaya başladı. O yüzden de ilk geldiğiniz zaman burada özellikle devlet dairelerinde problemler yaşayabilirsiniz. Çünkü ırkçı bir toplum. Genelde buradaki insanlar dışarıdan gelen insanlara çok açık olmuyor. Ama gençler bunu biraz da artık yendi ve gelişmeye çok açıklar. Kendilerini geliştirmeye çalışıyorlar. Sıcakkanlı bir toplum olmaya çalışıyorlar. Onun dışında buraya gelen Türklerin yaşadığı zorluklar genelde burada biraz ırkçılık oluyor yaşları büyük olan Polonyalılarda. Onlar maalesef ki gerçekten de yaşları büyük olanlar bizimle konuşmak istemiyor veya ters konuşmak istiyor. Polonya diline, lehçe diline yani yatkın olmamızı bekliyorlar. Konuşmamızı istiyorlar. Bu konularda da biz zorlanıyoruz tabii ki normal olarak. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki Polonya'da Türk olmak gerçekten güzel. Burada çok fazla Türk var ve Türkleri zaten popüler lokasyonlarda görebiliyorsunuz. Onlarla burada bazı duvar yazıları çok hoş oluyor. Şöyle söyleyebilirim çok net bir şekilde Polonya'ya Türk olarak geldiğiniz zaman hiçbir dil bilmeden rahat bir şekilde ana yerlerde yaşayabilirsiniz. İşinizi çözebilmek adına her alanda bir Türk'le karşılaşabilirsiniz ve işlerinizi çözebilirsiniz. O yüzden de çok fazla problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ben Polonya'da bir Türk olarak 10 aydır burada yaşıyorum ve açıkçası herhangi bir problem yaşamadım. İngilizcem var. İngilizcem olmasaydı da o kadar çok zorlanacağımı düşünmüyorum.